Sefalar getirdiniz.
Tören programını arz
Özgürlüğü ve geleceği için gerektiğinde yenilmez bir kendisi üzerinde hesap yapanların heveslerini de kursaklarına
Ya Seyyidel evveline vel ahirin. Bir alkış istiyoruz koşucularımız için.
Karaya baktı, koca tepelerden İzmir'e aktı.
Geçmişten günümüze kadar tarih boyunca birçok kahramanlık göstermiş olan aziz milletimiz bundan 4 yıl önce 15 Temmuz 2016 tarihinde yeni bir kahramanlık destanı yazmıştır.
Alırdı mücahitler hız, peygamber kabrinde.
Türk tarihi, Türk milleti ömründe görmediği bir karanlık geceyi yaşadı. Tarihin tanıklık etmediği, inşallah bundan sonra da etmeyeceği bir geceyi yaşadı. Kendisine, iradesine saldırıyı el birliğiyle, güç birliğiyle, göğüs göğüse kardeşleriyle el ele vererek o hain saldırıyı bertaraf etti ve millet el birliğiyle devletini yeniden kurtardı, devletine sahip çıktı, hainleri çıkmış olduğu yolda bozguna uğrattı. Kahraman oldu. Bu milletin kahramanları çoktur, bu milletin liderleri çoktur.
15 Temmuz'u anlatmak çok da kolay bir şey değil. O günü yaşamak lazım ve o gün de sanki kıyamet günüydü gibi.
15 Temmuz, ben öyle tahmin ediyorum ki Türkiye'nin ikinci kurtuluş savaşıydı. 15 Temmuz'u anlatmak çok zor. Cumhurbaşkanımızın sokağa çıkın talimatıyla sokaklara düştük. Tabii biz ilk hedefimiz Kızılay'a inmekti. Fakat yolların kapalı olduğu için Kızılay'a gidemedik. Tabii biz pes etmedik. Bazı arkadaşlar geriye dönmek istedi, kaçmak istediler ama tabii biz onları da geri çevirmek için, ölmek için, bir defa ölür insan, ölmek için en güzel gün bugünkü gündür diye onları motive ettik ve geri döndüler. Hafifti, ufak tefek de şarapnel parçaları vardı ama pek hissetmedim de onları. Emniyetin önüne girdik araya. Orada tanklar vardı, emniyete ateş açan. Onları da orada üzerine çıkan gençler vardı ki o gençleri görmek, anlayın ki bu milletin öyle tanklarla, toplarla önüne geçilemeyeceğini gösteriyordu.
Bayrak, işte bu bayrak, zemin kan kırmızı.